Krem rengi arka plan kullanılmış posterin sol üst köşesinde İstanbul Aydın Üniversitesi logosu bulunmaktadır. Logonun hemen sağında İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü yazmaktadır. Posterin ortasında kırmızı renkli bir çerçeve bulunmakta ve içinde "Evde yalnız değilsiniz, biz buradayız" yazmaktadır. Yine onun altında Aile, Kadın, Çocuk, Yaşlı ve Engelli Sosyal Hizmet Danışma Hattı 183 yazmaktadır. Çerçevenin alt kısmında ise alt alta 3 tane hashtag evdekal, hashtag evde hayat var, hashtag şiddetin her türlüsüne hayır yazmaktadır. Hashtaglerin altında ise kırmızı bir çerçevenin içerisine sosyal mesafeyi koruyalım, ailemiz ve sevdiklerimiz için kendimizi izole edelim yazılmıştır. Son olarak posterin alt kısmında da kırmızı şerit içerisinde İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal İzolasyon Farkındalık Projesi kapsamında Sosyal Hizmet öğrencileri tarafından hazırlanmıştır yazmaktadır.
Posterin üst ve alt kısmında mavi şeritler bulunmakta ve orta kısmı dört ayrı renkle bölünmüş biçimdedir. Bu renkler yukarıdan aşağıya doğru solda sarı ve turkuaz, sağda krem ve pembedir. Posterin sol üst kısmında İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü yazmakta ve üniversite logosu bulunmaktadır. Sarı renkli alanın içerisinde bir sabun ve üzerinde su damlaları bulunan bir el resmi altında temiz kalmak bizim elimizde. Elleri ve yüzleri temiz tut, virüsten korun. Turkuaz renkli alan içerisinde yüzüne temasta bulunma, temizliğine dikkat et yazısı yer almakta ve elleriyle yüzüne dokunan bir insan resmiyle yanında ok ile gösterilen avoid, kaçının kelimesi yazmaktadır. Krem renkli bölgede ise aralarında 1 metre slash 3 feet yazılı iki yönlü ok bulunan iki insan resmi yer almakta ve mesafeni koru, temasta bulunma, hashtag evde hayat var, hashtag sevdiklerin için evde kal ve hashtag yaşlılara saygılı olalım yazmakta. Pembe alanın içerisinde ise bir medikal kart ile maske resmi ve maskesiz ve eldivensiz dışarı çıkma cümlesi yer almaktadır. Turkuaz ve pembe alanın orta kısmında İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal İzolasyon Farkındalık Projesi kapsamında öğrenciler tarafından hazırlanmıştır ibaresi yer almaktadır. Bu yazının altında mavi şerit üzerinde ortalanmış biçimde Source World Health Organization, Kaynak Dünya Sağlık Örgütü yazısı bulunmaktadır.
Siyah bir zemin üzerindeki posterin üst orta kısmında İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü yazmakta ve sağ üst köşede üniversite logosu bulunmaktadır. Posterin sol tarafında yerküreyi omuzlarının üstünde güçlük çekmesine rağmen taşıdığı görülen maske takmış bir doktor resmi yer almaktadır. Resmin sağ tarafında ise büyük harflerle onlar ellerinden geleni yapıyor, senin tek yapman gereken hashtag işaretleri ile birlikte boşa hastaneye gitme ve evde kal sloganları yazmaktadır.
Görselin sağ alt köşesinde ise İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi bölüm öğrencileri tarafından Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal İzolasyon Farkındalık Projesi kapsamında hazırlanmıştır ibaresi yer almaktadır.
Görselin arka planında ortada odaklanmış biçimde maske takmış olan, tereddütlü gözlerle bakan, ellerini arkadan bağlamış yaşlı bir insan resmi kullanılmıştır. Posterin üst kısmında İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü yazmakta ve sağ üst köşede üniversite logosu yer almaktadır. Posterin sol tarafına yaslı biçimde yukarıdan aşağıya doğru yaşlılardan uzak dur, sosyal mesafeni koru, unutma, kendine nasıl davranılmasını istiyorsan karşındaki kişiye de öyle yaklaş, empati kur, yaş ile birlikte duygusal hassasiyetin arttığını bilerek ona göre davran cümleleri yazmaktadır. Sağ alt köşede ise İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi bölüm öğrencileri tarafından Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal İzolasyon Farkındalık Projesi kapsamında hazırlanmıştır ibaresi yer almaktadır. Turuncu bir çerçeve içerisinde gri bir alana sahip olan posterin sol üst köşesinde İstanbul Aydın Üniversitesi logosu ile üst orta kısımda İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü yazmaktadır. Yazının altında soldan sağa çapraz biçimde sosyal izolasyona uy, evinde kal, 65 yaş üstü yaşlılarımızın ihtiyaçlarını unutma yazmaktadır. Bu yazının altında alt alta hashtag işaretleri ile birlikte sor ona, evde güvendesin ve hayat eve sığar yazmaktadır. Görselin sağ üst ve sol alt köşelerinde balkonda oturan, birbirlerine el sallayan, üst köşede elinde gazete olan ve müzik dinleyen bir kadın ve sol alt köşede çiçek sulayan bir erkek görseli kullanılmıştır. Posterin sağ alt kısmında ise İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal İzolasyon Farkındalık Projesi kapsamında Fulya Öz tarafından hazırlanmıştır ibaresi yer almaktadır.
Beyaz renkli bir arka plan kullanılan görselin sağ üst kısmında alt alta İstanbul Aydın Üniversitesi logosu ve İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal Hizmet Bölümü yazılı olup hemen altında gri renkli dalgalı biçimde bir çizgi yer almaktadır. Sol üst köşede logonun yanında lacivert renkli koronavirüs başlığı yazılıdır. Başlığın hemen alt kısmında olup yuvarlak biçiminde virüs taneciklerinin yer aldığı bir resim konulmuştur. Resmin yanında ise içinde bulunduğumuz koşul, ortam ve olanak nedeniyle 65 yaş üstü bireylerimize sokağa çıkma yasağı uygulanmıştır. Bu yasaktan ötürü birçok yaşlımız temel ihtiyaçlarından biri olan gıda gereksinimini yeterli olarak sağlayamamışlardır. Yardımlaşmaya taşıyan sosyal hizmet mesleğimizi de icra ederek hashtag içerisinde söz bizde, dayanışma bize diyoruz yazısı da konulmuştur. Yazının hemen alt kısmına büyük harflerle belirtilen bir insan bin hayat hashtag'i kullanılıp düş peşlerine taşı geleceğini sloganıyla da desteklenmiştir. Sloganın sol yanında yaşlı insana yardım eden bir genç resmi kullanılmıştır. Sol köşede ise İstanbul Aydın Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Sosyal İzolasyon Farkındalık Projesi kapsamında Buse Salım tarafından hazırlanmıştır ibaresi de yer almaktadır.